Cümleten selamun aleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Malzemelerimden de anlaşılacağı üzere bugün yine bir kargom var ve birlikte paketleyelim istedim. Bugünkü kargom Trabzon'dan Ayşe Hanım'a gidecek. 9 tane model beğendi kendisi. Önce hemen makasımla streç filmimi şöyle kenara alacağım. Patiklerimi göstereyim sizlere. Evet hanımlar, ilk beğendiği modeli bu şekildeydi Ayşe Hanım'ın. Böyle çiçekli modelimizi seçti. Modelimiz bu. İlk patiğimiz bu. Şimdi geldik ikinci modelimize. Ayşe Hanım'ın beğendiği ikinci modelimiz de bu modelimiz hanımlar. Çok şık bir patik. Ayaktaki duruşu mükemmel. Şöyle yakından da göstereyim. Hem kendisi de görür böyle modellerini yakından. Bu da ikinci modelim. Hemen bunu da şöyle koydum. Üçüncü modeli ise Ayşe Hanım'ın beğendiği buydu hanımlar. Bakın çok güzel bir patik bu da yine. Hanımlar, bu modellerin hepsinin ayrıntılı videosu Liva Patik YouTube kanalımda var. Yapmak isteyenler kanalıma bakarak yapabilirler. 3 patiğimiz buradaydı. Şu da dördüncü patiğimiz. Bu da yine çok güzel, çok şık bir model. Şöyle yakından da göstereyim. Dördüncü patiği de bu şekilde beğendiği modellerden. Şimdi de beşinci patiğini göstereceğim size. Evet, böyle iki renkli çok şık bir modelimiz. Bakın yine bu da çok hoş bir model. 5 şiş patiklerimizden. Altıncı patiği göstereceğim şimdi. Evet, böyle babet patik tarzı çiçekli modelimiz. Bu ayaktaki duruşu çok güzel oluyor bu modellerin. Çok rahat oluyor. Altıncı modelimiz de buydu. Geldik yedinci modelimize. Evet hanımlar, böyle puantiyeli renkli modelimiz vardı. Bu şekilde bunu beğendi. Hemen bunu da yine düzeltelim. Yedinci modelimizi de koyalım. Sekizinci modelimi de göstereceğim. Sekizinci modelim de bu hanımlar. Bakın bu da yine kalpli modelimiz. Böyle. Yine bu modelin de videosu hanımlar Liva Patik YouTube kanalımda var. Hepsinin videosu var. Ve dokuzuncu ve sonuncu modelimiz. Hemen şöyle iplerim de yandan takılıp takılıp geliyor. Bu da dokuzuncu modelimiz hanımlar. Evet, tekrardan bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi bunları bir güzel paketleyeceğiz. Elimde yapılmış hazır modellerden beğendi kendisi. Elimde model de çok azaldı hanımlar. Almak isteyen varsa elini çabuk tutsun. Ben sipariş almıyorum. Elimde yapılmış modeller var. Beğendikleriniz olursa alabilirsiniz. Instagram sayfama mesaj atmanız yeterli. Hani buradan fiyat da veremiyorum YouTube şartları gereği. Dediğim gibi Liva Patik YouTube Instagram sayfama mesaj atarsanız fiyat konusunda bilgi veririm. Modelleri atarım size. Evet, hemen şu patiklerimizi şöyle güzelce koyalım.
Tertemiz saralım bu şekilde. Ya böyle hediyelik poşetler var. Hani hediye sarmak için paketler. Ya nerede satıldığını bulamadım. Nerede satılıyor acaba? Bilgisi olan var mı? Ya böyle streçle uğraşmaktansa o şekilde sarmak daha kolay olur diye düşünüyorum. Masayı da böyle kaydırdım. Çok güzel. Adet fazla olunca sarması da tabii zor oluyor. Evet. Niye sarıyorum? Belirteyim hanımlar. Hani bütün böyle kargo videolarımda söylüyorum ama bazen böyle PTT kargoda benim tanıdığım görevli olunca sorun yok. Böyle açmadan alıyor ama tanımadığım görevli geldiği zaman ister istemez tabii ki de güvenlik sebebiyle açıyorlar, bakıyorlar falan. Ben de el değsin istemiyorum şahsen. O yüzden böyle sarıyorum. En azından şeffaf, içinde ne olduğu görünüyor. O nedenle hanımlar böyle paketleme sebebim bu. Şöyle. Şuradan keseceğim. Bir de el değmesin. Muhtemelen çeyizlik olacak. Tertemiz gitsin. Bu şekilde. Sizler neler yapıyorsunuz? Kış hazırlıklarına başladınız mı? Bitirdiniz mi? Ne yaptınız kızlar? Ben de bugün acılı sos yapacağım. Domates sosu falan yapacağım. Kargoya gideyim geleyim. Bugün de biraz işlerim var. İşte o işlerimi halledeceğim. Yani kış hazırlığı işlerimi. Bu sene pek bir şey yapmayı düşünmüyorum hanımlar. Zaten çok pahalı. Normalde yaz günü ucuz oluyordu. Alıyorduk, yapıyorduk, atıyorduk dolaba. Kışın yiyorduk falan ama bu sene malum biraz pahalı her şey. Çok da şey yapmayı düşünmüyorum artık. Yapmayı düşünmüyorum. Sadece bir domates hesaplıymış. Acılı sos yapacağım, domatesli falan. Haricinde de pek bir şey yapmayacağım. <clears throat> Dediğim gibi. Kargomu vereyim geleyim. Domates falan soyacağım. Yardıma gelin kız, yakın mısınız bana? Ben Niğde'deyim. <laughs> Ne olur yakın yardıma gelin. Hiç sevmediğim şey domates soymak. Ne olur. <laughs> 2 kasa domates var evde soyulacak. Hemen kargomu vereyim geleyim. Domateslerimin başına oturacağım. Hatta onu da çekeyim mi YouTube'a videomu nasıl yaptığımı görmek ister misiniz? <laughs> Hani bir <clears throat> yemek videolarım eksikti. Ha onlar da tamamlayayım o olsun diyeceğim artık. Ha, ciddiyim abi, yani Niğde'de olan varsa, yakın olan varsa gelebilir, domates soymaya beklerim. Evet hanımlar, Ayşe Hanım'ın siparişini de böyle paketledim. <clears throat> Şimdi kargoya vereceğim. Kendisine de buradan beni tercih ettiği için teşekkür ediyorum. Güle güle iyi günlerde kullansın diyorum. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Yeni modellerde, yeni videolarda, yeni sipariş ve kargolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.